Değerli Kanal B izleyiciler merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir konu ve konukla sizlerle beraberiz. Bu haftaki konumuz Büyük Sosyal Dönüşüm ve Demokrasi. Konuğumuz ise Profesör Doktor Meral Öztoprak hanımefendi. Meral Hanım Kamu Yönetimi Bölümü öğretim üyesi. Meral Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim <laughs> Murat Bey. Size ve Kanal B'ye teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun. Birazdan sizi tanıyacağız ama önce ben haftanın sözüyle konuya gireyim. Daha sonra sözü sıra size bırakacağım.
Evet.
Kuaram'ın bir sözü var. Bu The Dark Science of Logical Fallacies adlı eserinden alıntı. Diyor ki, medyanın ve siyasetçilerin kendi bakış açılarını desteklemek adına kusurlu, mantıksız kurgular üretip bunları kamuya sanki akıl yürütmenin zorunlu çıkarımları olan savlarmış gibi sunmaları küresel çapta yaygın bir durumdur. Evet, bu söze ne diyeceksiniz? Ve konumuzda tabii ki büyük sosyal dönüşüm, post-truth dediğimiz gerçeklik ötesi dünya.
<laughs>
Buyurun efendim, sizi tanıyalım ve konumuza girelim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Aslında bugün burada bir hızlıca günümüz dünyasına bir sosyolojik perspektiften bakmayı deneyeceğiz sizinle birlikte.
Evet.
Siz çok güzel bir lafla girdiniz. Ben de Pierre Bourdieu'nun bir lafından sonra açımlamaya başlayayım düşüncelerimi. O da neoliberalizmle ilgili şöyle bir şey tanımlama yapıyor. Diyor ki neoliberalizm saf pazar ya da piyasa diyebiliriz buna. Pazar mantığının yoluna çıkabilecek tüm kolektif yapıları ortadan kaldırmaya yönelik bir program diyor.
Evet.
Neoliberalizm. Şimdi anahtar sözcük çok fazla burada. Bu bir karışıklık anlamına da geliyor. Tam da durumumuzu gösteren de bu karışıklık ve belirsizlik zaten. Bunun için bir büyük dönüşümden söz ettim. Burada söyleyeceklerim aslında anecdotal evidence diye bizim böyle ampirik yoldan elde edemediğimiz bilgilerde tamamlayıcı olarak başvurduğumuz, müracaat ettiğimiz konuyla ilgili insanların görüşleri gibi bir bağlamda bu düşünceler.
Bu belirsizlik ortamı birdenbire mi oldu? Hep mi böyleydi? Şimdi çokça kullanılan bir laf var. Bekir Ağırdır'ın da böyle bir kitabı var. Hikayesi tükenen bir toplum deniliyor. Bu sadece Türkiye için de değil, dünya için de söyleniyor.
Evet.
Hakikaten yaş ilerledikçe insanın perspektifi, açısı da genişliyor. Ben kendi <laughs> öznel yaşamımdan da baktığımda birkaç on yılı yetişkin olarak izlemiş biriyim. Ümitlerimizin bu kadar kaybolduğu ya da bundan sonra ne olacak diye sorduğumuz böyle bir dönem hatırlamıyorum. Yani hep ne bileyim işte darbe olduysa bu geçecek, işte ne bileyim bir deprem olduysa arkasından işler düzelecek gibi veya savaş olduysa bitecek gibi böyle bir insanlığın başına gelebilecek talihsizliklerde hep arkasından iyi bir beklenti olabiliyordu. Şimdi bugünü diğerlerinden ayıran öngöremiyoruz. Önümüzde ne olacağını öngöremiyoruz. Peki <clears throat> bunun için yine geçmişten acaba bir bakış açısı kazanabilir miyiz diye baktığımda bu büyük dönüşüm lafı oradan ilhamla <laughs> bana geldi, göründü.
Evet, çok güzel.
Şöyle baktım mesela yerleşik yaşama geçiş bir büyük dönüşüm insanlık tarihinde. İşte feodalizmden kapitalizme geçiş, endüstri devrimi yine böyle bir büyük bir dönüşüm. İşte Fransız devrimi yine büyük bir siyasal dönüşüm. Böyle büyük dönüşümler var.
Rus devrimi.
Peki, tabii buna çok eklenebilir. Zaten Karl Polanyi'nin 1942'de yazdığı bir büyük dönüşüm kitabı da var ilgisi olan, ilgi duyanlar için. 1944'te 19. yüzyıl uygarlığının çöktüğünü iddia eden bir büyük çalışması da var. Bu aslında eklenerek devam ediyor. Yani günümüzde büyük dönüşümlerin birini daha idrak ediyoruz. Birbirinden farkları nelerdir diye de bu dönüşümlere bakılabilir. Ortak noktalar nedir, bunları birbirinden ayıran nedir diye baktığımızda da bunu fütüristler çok güzel yapıyorlar. Mesela 4. sanayi devriminde olduğumuz söyleniyor şu anda. Bu Endüstri 4.0 diye geçiyor. Bunun anahtar sözcüğü, can alıcı, yakıcı kavramı internet belki. İşte ilkini sanayi devrimi. Bu sanayi devriminde ne olmuş diye baktığımızda buhar gücü keşfedilmiş. Daha doğrusu ben bu bölümlemeleri teknoloji üzerinden yapmanın önemli olduğunu düşündüğüm için bu ayrımlarla da biraz önce dönüşümleri saydık ama şimdi bu dönüşümleri birbirinden ayıran şeyler ya da bunlara eşlik eden Bunlarla beraber korelatif ilişkileri olan neler oldu dünyada diye baktığımızda da bu teknolojiyle ilgili değişimler denk geliyor bu büyük dönüşümlere.
Evet.
Zaten işte bildiğimiz Marksist teori hala bana göre çok şey açıklıyor. İşte ekonomi temeldir, altyapıdır, üst yapıyı inşa eder diye. Tabii bu kadar indirgemeci değil. Zaten çağdaş Marksistler de bunu reddediyorlar. Üst yapının da altyapıya etkileri var diye ama çok kabaca geçtiğimizde insanın neyle geçindiği, nasıl geçindiği, hangi teknoloji düzeyinde yaşadığı bir toplumdan, bir andan bahsediyoruz diye baktığımızda böyle ayrımlar gözümüze çarpıyor. Dediğim gibi
Peki efendim, söze girmek istiyorum müsaadenizle.
tabii.
Bileşenleri çok çok daha önemli. Biraz bileşenlerini atlarsak konumuzu daha hızlıca geçeriz. Çünkü çok konu var başlık.
Tamamdır, tamamdır. Zaten burada söyleyeceğim.
Nedir efendim? Büyük dönüşümün bileşenleri nelerdir? İsterseniz bunlara girelim.
Bu dönüşümün büyüklüğünü açıkçası ben kullandım. Yani herkes bu düşünceyi paylaşır mı bilemiyorum ama son iki cümlem biraz önce konuyla ilgili.
Çok güzel.
İkinci şey elektriğin keşfi teknolojik olarak. Üçüncüsü dijital bilgi teknolojilerinin üçüncü devri. Dördüncü ve bundan sonrası 5.0 içinde işte yapay zeka, insanın devre dışı bırakıldığı, üretim sürecinin dışına bırakıldığının yanı sıra da insanı tekrar nasıl dahil ederiz arayışları da eklendi.
Teknolojik gelişmeler. Evet.
Böyle bir sürecin içindeyiz ve bunun dördüncü aşamasındayız gibi görünüyor genel baktığımızda. Şimdi bugüne bakınca üç bileşen göze çarpıyor. Birincisi küreselleşme. Bunu 70'lerden itibaren konuşuyoruz ve 90'larda artık çok belirgin hale gelmişti. Tabii burada gene internetin de devreye girmesi, dünyanın küçüldüğü, işte tek pazar haline geldiği ekonomik açıdan söylersek gibi küreselleşme birinci bileşen <clears throat> bana göre. İkincisi hiç aklımızda yokken pat diye gündemimize gelen pandemi diyoruz.
Evet.
Şimdi dijital dönüşüm, küreselleşme ve pandemi.
Evet.
Hepsi bir arada geldiği anda bizim birdenbire hakikaten gündelik hayatımızda hepimizin neredeyse hissettiği bir başka dünya. İşte e-devlet oldu kamu düzeninde, pandemiyle bir çekimi yavaşladı.
Home office çalışmalar.
Hayatın çekimi yavaşlayınca biz bu dönüşümün ne kadar köklü ve büyük olduğunu da gözleyebilir olduk. Yani pandeminin böyle bir hem tetikleyici bir etkisi oldu hem de yani dijitalleşmeyi gündelik hayatımıza sokmada çok önemli bir rol aldı.
Şöyle diyebilir miyiz?
Buyurun.
Mega kriz bir sarstı bizleri, kendimize getirdi.
Aynen. Yani zaten de içinde olduğumuz ama fark edemediğimiz bir şeyi daha ağır çekimle sanki izliyoruz ve izlediğimiz için de idrakimiz yükseldi. Bu başka bir dünya diyoruz. İşte randevularımızı, bunu yapan insanlar internet çıkalı beri vardı.
Evet.
Zaten bir yazılım konusu, dijital yazılım konusu bir altyapısı vardı bunun ve kullanılıyordu da işte üniversiteler, think tankler ya da işte güvenlikle ilgili askeri teşkilatlar vesaire bunları zaten epeyce kullanıyor, epeyce bir süredir kullanıyordu. Ama şu anda gündelik yaşamımıza indi bu. İşte yemek siparişlerini hemen aplikasyonlardan vermek gibi bir şey. Yani bu üç boyut bana görünüyor. Üç boyutlu bir dönüşüm gibi görünüyor ve hepsi hem dediğim gibi hem kendi başına tekil olarak hem de birbirlerini etkilemek, tetiklemek anlamında bizi böyle bir şeyin ortasına getirdi. Şimdi bunun sonucunda ne olacak meselesi asıl konu. Oraya da geleceğiz.
İsterseniz sonucuna girmeden ben sözü kesmek istiyorum.
Buyurun.
Kusura bakmayın.
Tabii.
Şimdi burada neoliberalizm diye konuyu açtınız. Neoliberalizmle postmodernizm bağlantısı, ilişkisi, ilintisi nedir?
Uzaklaş.
Ve ondan sonra da zaten post-truth'a geçeceğiz, gerçeklik ötesine. Ne diyeceksiniz? Bu bağlantıyı kurar mısınız lütfen? Bir kamu hukukçusu, öğretim görevlisi olarak.
Tabii, tabii. Şimdi şöyle, bu neler oluyor bitiyor'nun üstüne sosyal ve politik dönüşümde etkilerini bu olup bitenin, işte teknolojik değişikliklerin, ekonomik değişikliklerin, ya pazar ekonomisinin gündelik hayatta, sosyal ve siyasal yaşamda ne gibi etkileri var konusu önemli. Çünkü bu sürecin yönetilmesi her zamankinden zor ve yönetici aktörlerin kimler olduğu meselesi çok önemli. Bu yepyeni bir şey değil. İlk 2002'de Brisbane'de Dünya Sosyoloji Kongresi'ne katılmıştım ki bundan 2002'den bu tarafa çok zaman geçti. Daha orada bile bu konuşuluyordu. Çok uluslu şirketlerin aslında yönetimin merkezinde olduğu meselesi. Şimdi perde tamamen kalktı. Güç yönetiyor ve bu güç savaşları ya da dinamiği belirliyor ve bu tabii kurumları aşındırıyor. Ulus devletleri aşındırmakla başladı ve küreselleşme ilk konuşulduğunda iki taraftar kitlesi yarattı. Küreselleşmeye karşı olanlar ve küreselleşmeden yana olanlar. O halbuki kendi bir süreçti ama bunun yandaşlarının yaratılması da enteresan oldu.
Yana olanlar. Evet.
Yani buna bir politik anlam yüklendi. Çünkü kaygı vardı küreselleşme karşıtlarında. Yani alışıldık, bildik ve kusursuz olmasa bile insanlığın bulduğu en iyi yönetim biçimi diye tariflediğimiz demokrasi aşınıyordu. Yani ulus devlet aşınıyor. Dolayısıyla ulus devletle beraber demokrasi de aşınıyor. Nasıl oluyor? Ve arkasından da popülizm geliyor. Bu nasıl oluyor? Demokrasi, ulus devlet ve vatandaşlık gibi iki özneyle işleyen, yani bir egemenlik var, bunun sınırları var ve bunun içinde bir anayasal yapı var. Bu anayasal yapının içinde anayasal yapıyla belirleniyor ulus devlet ve bunun bir vatandaş kavramı var merkezinde. Vatandaşların hak ve sorumlulukları ve bunların bu hak ve sorumlulukların eşitliği var. Şimdi bu güzel bir şey.
Evet.
Ve bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Beveridge raporuyla sosyal devlette de taçlandı. Yani bir vatandaşlık ve ulus olma bilinci içinde işte yoksul ve zayıf kesimleri destekleyen sosyal refah devleti kavramıyla bütünlendi. İşler böyle giderken işte bu 1980'lerde Thatcherizm ya da işte Reaganizm diye de isimlendirdiğim, onlarla özdeşleşen, daha doğrusu household name gibi özdeşleşen bu neoliberal politikalara geçildi. Şimdi bu niye oldu? O kadar uzun boylu girmeyelim.
Efendim pardon, burada üçüncü yolu dahil edebiliriz değil mi efendim? Bu Tony Blair, Anthony Giddens'ın beraber gittikleri yol, Margaret Thatcher'ın.
Elbette o da Elbette o da bir arayıştır. Çünkü demokrasinin iki temeli var. Biri eşitlik, biri özgürlük. Yani eski Yunan'dan bu yana demokrasi en iyi rejim diye de hiçbir zaman var olmadı. Platon bir başta, <laughs> yani ünlü düşünür Platon buna inanmıyordu mesela demokrasinin en iyi rejim olduğuna. Ama eski Yunan'dan tanıyoruz biz demokrasiyi ve doğrudan demokrasi olarak tanıyoruz ki orada da kusurları olduğunu biliyoruz. İşte köleler oy kullanamıyor, kadınlar oy kullanamıyor, metekler denilen dışarıdan gelmiş yabancılar oyuna dahil değiller demokrasi oyununa. Yani orada başlangıcında da zaten böyleydi ama bir eşitlik ideali ve bir özgürlük ideali vardı. Şimdi bu özgürlük idealinin etrafındaki politik ideolojileşme Amerika ile simgeleştirebileceğimiz bir liberal dünyayla bütünleşti. Eşitliğin peşinden giden de bir Sovyetler Birliği deneyimi oldu ve biz uzun zaman bu iki kutuplu dünyanın içinde bulunduk biliyorsunuz. Daha sonra ideolojiler öldü denildi, yani liberalizmde. Fakat bir şey, demokrasiye benzer bir süreç de sürüyordu ülkelerde. İşte popülizm dediğimiz şey bu. Şimdi bu şöyle, demokrasinin kendi görünen görünmeyen kuralları dedim ya, vatandaş, ulus devlet, bu anayasal bir düzen ve bu arada bir de mesela seçimler nasıl olur? Rekabet esastır, düzenli yapılan seçimler esastır, eşit koşullarda yarışmak esastır. Bunların yavaş yavaş aşındığını görüyoruz. Aşındıkça iktidarda kalanın iktidarını devam ettirmek konusunda yol arayışları ortaya çıkıyor. Ve bunu da Robert Michels daha 19. yüzyılda dile getirmiş. Oligarşinin Tunç Yasası diyor buna. Söylediği şey şu, Alman Sosyal Demokrat Partisi'ni inceleyerek bu kanıya varmış ama sendikalar ve benzeri yapıların hepsinde bu var bir anlamda deniliyor.
Evet.
Nedir o?
İktidarı eline geçiren <laughs> orada kalmanın yol ve yöntemlerini yasaları zorlayarak, değiştirerek kendi lehine çevirme kudretini de elde ediyor.
Bırakmayacağım.
Bu bir işte İngiltere'de olduğu gibi bir siyasal kültürle de desteklenmiyorsa eğer, yani tarihsel bir siyasal kültürle de desteklenmiyorsa ya da Amerika'da olduğu gibi sonradan inşa edilmiş bir ülke olarak check balance sistemi dediğimiz kurumsal dengelerle de sağlanmıyorsa ortada bir boşluk doğuyor ve burada sağ ya da sol ideoloji de fark etmeksizin oyun şöyle döner gibi bir hale geliyor. Yani önceden bir seçim bildirgesi olur. Seçimde bir şey vaat edilir. Seçmenler de buna oy verirler. Halbuki şimdi diyor ki siz beni seçtiniz, ben ne yaparsam yaparım. Anayasayı da değiştiririm, yeni kurallar da koyarım. Sizi temsil ediyorum. Ama ben sizi benim temsil etmenizi istediğim şey seçim bildirgenizde olan şeydi. Hani o kadar. Ha, o zaman da diyor referanduma giderim. Ama bütün bunlarda o boşluğu, demokrasinin fırkatında olan boşluğun suistimali var. Bunun dengeleri dediğim gibi siyasal kültür ya da başka yollarla, yasal yollarla, güçlü bir yargıyla denetlenmiyorsa, dengelenmiyorsa popülizm alıyor başını gidiyor.
Peki burada söze şöyle gireceğim.
Buyurun.
O zaman bir tarihsel bir perspektifle bakarsak kapitalizm, liberalizm, neoliberalizm ve 20. yüzyılın ikinci yarısında başlayan postmodernizmle bir insanlara umut olan, içinde üçüncü yollarla yerle bir olan bir düzen ve sonuçta geldiğimiz postmodernizmden sonra post-truth, yani gerçekle ötesi bir dönem deniyor. Covid'le birlikte maalesef bunu bir kez daha anladık.
Hı hı.
Bu konuda ne diyeceksiniz? Yani bu neoliberal politikalar çökerken demokrasi, özgürlük, eşitlik kavramlarının geldiği nokta nedir? Biraz da ülkemiz açısından alırsak neler demek istersiniz? Yorumunuz ne olacak efendim?
Tabii şöyle, işte bu post post diye açıkladığımız şey şöyle, kavramların bir kapasitesi vardır ve bir bağlamı, tarihsel bir ana denk gelen bağlamları vardır. İşte demokrasi dediğinizde, temsili demokrasi dediğinizde bunun tarihsel anda karşılıkları vardır. Ondan sonrasını bilemediğiniz yerde en kolay yol post demek. Yani postmodernizm dediğinizde modernizmin tam olarak açıklayamadığı bir takım gerçeklikle karşılaştığınızda geniş bir kavram olarak post nedir modernizmde? İşte bir demokratik bir yapı, işleyiş, siyasi işleyiş, işte parlamenter rejim ya da işte demokratik bir düzen. Onu açık olup bitenleri açıklamıyorsa o zaman bir post sözü giriyor. Yani oralara girersek çok uzun sürer. Onu başka bir türlü düşünmek lazım.
Evet.
Post-truth'a gelince çok Anlamlı. Bu, biliyorsunuz bu kavramla ilgili de bir Alman sözlüğü, bir Alman kurumu buna siz de belirtmiştiniz bir seferinde. Çok yılın sözcüğü seçmiş. Yani
Evet.
yalan hazinesi o kadar geniş bir şey ki gücü elinizde bulunduruyorsanız, dün dediğinizle bugün dediğinizi yalanlandığında bunu söylemleriniz ve medya gücünüz ya da işte güç araçlarınızla, Althusser buna devletin ideolojik aygıtları der. Devletin ideolojik aygıtlarıyla gerçeği çarpıtma gücünü elinize aldığınızda bir daha karmaşık bir dünyaya, yani iki kere yozlaştırmış oluyorsunuz. Popülizmle bir adımda, yani vaat edilenin dışına çıkmakla ve göstermelik referandumlarla vesaire, işte sadece nicelik olarak, işte bul %51'i sen de yap gibi çoğunlukçu bir anlayışla götürürseniz demokrasiyi, vardığınız yer burası oluyor, popülizm oluyor. Yani size oy verecek kitleyi sağlam aldıktan sonrası soru önemli değil. Halbuki bir öncesi vaat ettiği demokrasinin vatandaşı esas alıyordu. Öbürü yandaşı esas alıyor. Ya beni diyor bu iktidara partilerin içinde de bu böyle. Yani bir ekibiniz varsa o ekip sizi orada genel başkan <laughs> tutacaksa siz o ekiple götürüyorsunuz. Yani onun da kazanayım öyle bir işte bir parti üyesini bütün partililerin liyakatlarından bir şey oluşturayım ki işte parti lehine ve dolayısıyla ülke yararına bir şey olsun denilmiyor.
Maalesef.
Beni burada tutacak hesap, matematik nedir? Buna gittiğinizde popülizmden sonra ortaya çıkan şey post-truth. Yalanın dediğim gibi hazinesi geniş ve bunu yönetme, unut, bir de nicelik çok bastırdı niteliği. Bunu Toffler yıllar önce söylemişti, tamamlıyorum. Yıllar önce söylemişti. Yani nicelik niteliği bastırdı. Mesela Madonna kaç kişi tarafından dinleniyor? Norah Jones'u kaç kişi dinliyor?
Evet.
İyi müzik derseniz hangisi diye bu nicelik üzerinden gidilmesinin sonuçları bunlar.
İşte ben de bu biraz önce gösterdim Yalın Alpay'ın Yalanın Siyaseti diye yazar Post-Truth başlıklı kitabında Necip Hablemutlu Toplumsal Duyarlılık Ödülü aldı 2017'de.
Evet. Evet.
Yalanın meşrulaştırılması, hakikatin önemsizleştirilmesi ve hileli akıl yürütme teknikleri diye bu kitabın muhakkak okunması gerektiğini söylüyorum.
Evet.
Efendim son 5 dakikamıza geldik.
Evet. Çok güzel Türkçeleştirmiş. Çok güzel Türkçeleştirmiş.
Evet, çok güzel bir kitap.
Ben de şöyle bir Post-Truth diye bir gazetecinin yazdığı bir kitap var.
Evet, yine sizin söylediğiniz Post Demokrasi'de Colin Crouch'un kitabı var.
Matthew D'Ancona'nın.
Onu da kaynak kitap olarak vereceğim. Son 5 dakikamıza girdiğim için müsaadenizle isterseniz daha ikinci bir programda bu konu detaylı konuşuruz. Ben sizden ricam post Covid sonrası, daha doğrusu Covid-19 sonrası diyelim.
Neler bekleniyor? Bütün dünyadaki Şubat sayısında da ben sağlıklı yaşam hastalığı bir yazı kaleme aldım. Bu konuda görüşlerinizi alalım.
Evet.
Programımızı ben kültür panosuyla kapatacağım efendim. Dünyamızı bu görüşler altında nasıl bir gelecek bekliyor?
Olur. Çok şöyle, bu bir toparladığımızda bu belirsizlik karşısında neler öne çıkmalı, nelerden medet ummalıyız dediğimizde küresel işbirliği önemli görünüyor.
Evet.
Devlet organlarının eşgüdümü yine çok önemli görünüyor. Önceliklerin belirlenmesi çok önemli görünüyor. Şimdi diyelim ki yol yaptınız, baraj yaptınız, ne bileyim asfalt, tamam da burada daha öncelikli vatandaşların ihtiyacı varsa kamu yararını önceliklendirmeniz gerekiyor. Yani kimse iyi yapılan bir şeye itiraz etmez ama bütün olarak vatandaşı esas alarak yaptığınız siyasi hamlelerde daha farklı öncelikler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Zamanında karar alınması yöneticiler bakımından çok önemli ve hızlı hareket edilmesi yine önemli. Bir de disiplinler arası yaklaşım önem taşıyor bu gibi konularda diye bitirebilirim ben.
Efendim bu arada ben bir amfiboli sözcüğünü aldım haftanın sözcüğü olarak.
Evet.
Fransızca, Latince kökenli bildiğiniz gibi belirsizlik demek. Bir cümlenin, bir ifadenin birden çok anlama gönderme yapması. İkinci kaynak kitap olarak da ben Avrupa'nın demokratikleştirilmesi için bir antlaşma teklifi adlı kitaptan bir alıntı yapacağım. Bildiğiniz gibi Paris Nanterre Üniversitesi'nden kamu hukukçusu Stephen Hernet, Paris School of Economics, Economist dünyada Türkiye'de büyük yankılar uyandıran kitabından sonra hep beraber bir araya gelmişler ve demokrasilerimizi silip süpürme riski taşıyan zincirden boşanmış popülist dalgaya nasıl karşı durulabilir adlı bir kitapta konuyu edinmişler. Bu konuda ne diyeceksiniz? Avrupa Birliği bile demokratikleşmeden söz ediyor.
Kaygılı zaten bu belirsizliği bu kadar önemli kılan bu. Yani örnek alabileceğiniz emsal bir cennet ülke kalmadı. Yani Amerika diyordunuz, Amerika Trump gibi birini seçti.
Evet.
Ha, yine kasları kuvvetliydi. Neticede onu devre dışı bıraktı ama garantisi yok yani. Ondan sonra canlı cenaze gibi Biden'ı seçti. Yani şimdi bütün bu kusurları da gördü. Yani bunlar bilinmeyen şeyler değildi. Ama bir ideal olarak yıpranmamıştı demokrasi. Bir dahaki sefere hani tıkalı olmadığı için yollar daha iyisi seçilebilir gibi bakılıyordu. Şimdi öyle değil. Yani Trump'ın gene oyları yükseliyor. Bernie Sanders muhteşem şeyler söylüyor Amerikan sistemi içinde. Dikkat çekiyor ama oy alamıyor. Yani Jeremy Corbyn çok güzel söylemleri var, sistemle ilgili eleştirileri var, demokrasinin kusurlarıyla ilgili daha iyi ne olabileceği konusunda. Bütün bunlar aşındı, yıprandı ve dediğim gibi biraz zaman alacak ama burada eşgüdüm, böyle programlar önemli, birbirimizi dinlememiz önemli. Şöyle de bir şeyle bitireyim, ironik. Hepimiz çok konuşmak istiyoruz, dinleme çok eksik.
Evet.
Aslında o kadar güzel, siz okurken bunu hissetmez misiniz? Aa, bunu ben de düşünmüştüm dersiniz ama yani siz düşünen birçok insan var, birçok beyin var. Bütün bunların birbirini tevazuyla, saygıyla, yani demokrasinin temel unsurlarından biri bu zaten.
Evet.
Birbirine saygı, saygı ve dikkatle dinlediğinizde daha iyi işbirlikleri geliştirebilirsiniz. Ama egonuzu öne alıp, merkeze alıp da ben dediğiniz zaman, Özdemir Asaf'la bitireyim. Ben, ben diye başlama söze ne olursun. Ben, ben dedikçe sen yok olursun diyor. Burada sadece toplum, ben yok olmuyor, toplum da yok oluyor. Birbirimizi dinlemeliyiz. Birlikte olmanın tek başına olmaktan daha değerli. Birbirine saygısı olan bir toplumda yaşamanın, şiddetin olmadığı bir toplumda yaşamanın, kadının erkeğin eşit olduğu bir toplumda yaşamanın daha değerli olduğunu idrak etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Şöyle, hep bitireceğim diyorum ama öğrencilerle de konuşurken onu derim. Herkesin kendine ait bir adada yaşama seçeneği olsa bütün bunları konuşuyor olmazdık. Değil mi ki birlikte yaşayacağız? Bunu en iyi, en mutlu, herkesi rıza gösterdiği kurallarla yürütmek, özgürlüğümüzden gerekirse biraz fedakarlık etmek, özgürlüğü fetiş haline getirmemek üzere daha mutlu bir son olur diye düşünüyorum. <laughs> Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun Meral Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli Kanal B izleyicileri, kültür panomuzla bu güzel programımızı da kapatıyoruz. Kitap olarak hocamızın da bahsettiği gibi Post Demokrasi, Colin Crouch'un sosyolog ve siyasal bilimci yazar, kitabında liberal hal çarelerini ve üçüncü yolu bir tarafa iterek eşitlikçi bir siyasetin imkanlarını arayarak izini sürüyor. Tekrar görüşmek dileklerimizle.